YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Kenara çek, kenara.
Ana, Bekir, Candemirlerin Mustafa bu.
Ne istiyor ki bizden?
Kenara çeker misin? Konuşacağız. Kenara çek, kenara. Kenara çek.
Dur amca, dur sen. Ben hallederim.
Olur.
Ne yapıyorsun?
Gitmene izin vermiyorum.
Senden izin isteyen kim?
Maria, hayatım boyunca senin gibi birinin karşıma çıkmasını bekledim. Çekip gitmene izin veremem.
Onu beni kandırmadan önce düşünecektin Mustafa. Şimdi benim uçağa yetişmem lazım.
Gidemezsin.
Gideceğim.
Gidemezsin.
Gideceğim.
Gidemezsin dedim.
Gideceğim Mustafa. Ya bırak kolumu. Amca.
Mustafa Bey ne yapıyorsunuz ya? Dağ başı mı burası?
Bekir sevenlerin arasına girilmez.
Müsaade ederseniz eğer benim Maria ile çok önemli bir şey konuşmam lazım.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok Mustafa.
Maria sizinle konuşmak istemiyor, duydunuz.
Bakın, saygısızlık etmek istemem. Ama hayati bir mesele. O yüzden benim Maria ile konuşmam gerek.
Amca istemiyorum lütfen.
Yeğeninizin kılına bile zarar gelmeyecek, güvenin bana. Dediğim gibi hayati bir mesele. Konuşmamız lazım.
Amca istemiyorum lütfen.
Maria'cığım sen Mustafa Bey'le git. Şu hayati meseleni hallet. Sonra gelirsin, tamam mı? Unutma ben hep arkandayım, tamam mı?
Merak etme. Yeğenine hiçbir şey olmayacak. Mustafa'nın kızın gözlerinin içine nasıl baktığını görmedin mi?
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.